Dostlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Uzun bir süredir video çekmiyorduk. Malum koyunları çobanımıza teslim ettik. Bu sebeple koyunlarla pek içli dışlı olamadık. Tabii gittik gördük de kısa kısa hasta hayvanların yanına, kuzulayacak koyunların yanına gittik. Hem bir aradaki ayrılığı bir sınırlandıralım. Hem bir sohbet edelim dedik. Şimdi yayladayız, Taşsökü'deyiz. Yoncamızın ikinci biçimini yapıyoruz. Nisan ayında ektiğimiz, Nisan'ın 25'inde ektiydik herhalde. İlkini patoz ettik şurada. Şu gördüğünüz arazide. Hemen önümüzde. Onlardan 40-45 çuval yonca kesi aldık. Büyük harallar tabii ki bunlar. Onları içeri attık. Şimdi de ikinci biçimimizi yaptık. Burası tabii ki sulanan bölüm. Bir de şu tarafta sulanmayan yer var. Su arızası vardı. O yüzden o tarafı sulayamadık. Yonca bitti. İlkinden bayağı yulafı bol da olsa bir yonca aldık ama sulayamadığımızdan oradan yonca şimdi biçemiyoruz. Yoncamızı Murat abi biçiyor. Kabakların Murat abi. Sağ olsun beni kırmadı. Mesaiden sonra biçerim dedi. Murat abiyi gördünüz. Kafaya montu çekmiş. Tabi burası taş sökü. Her yer taş. Yoncanın içinden taş biter mi lan diyenler vardı. Yonca burada işte arkadaşlar. Allah verince oluyor. Ben size bir şey göstereyim. Bunun bileniniz varsa bana anlatsın. Ben gayet iyi biliyorum. Bunu koyuna çok yaradığı söyleniliyor. Meşe palamudu. Çıkaramadım içinden, yeşil daha da. Biraz yüzde kaçtı bunun. İnsanlar da yiyebiliyor ama biraz karnını ağrıtıyormuş. Öyle diyorlardı. Rahmetlik babaannemin söylediği tabii bu. Şu ağılda söylüyorlar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun Arif babaanneme. Dostlar arkamda kaplanlı. Hemen arkamızda Macid'in ağal. Murat abi bir daha geldi.
Allah izin verirse seneye buraya suyu çıkarıyorum. Biraz bizi zorlayacak. Şu yoldan itibaren aşağıki vanadan buraya suyu çıkaracağız. Etrafını çevireceğiz. Dikenli tel olur, kazık olur. Bir şekilde bunun etrafını çevireceğim. Hayvanların buraya girmemesi için malımıza sahip çıkacağız. Kaç balya mı yaptıracağız? Vagonla mı taşıyacağım daha onu oturup konuşmadık tabii ki. Bu çiftçilikten anlayan profesyonel abilerimiz diyecek ki Hüseyin buradan 20 balya çıkar, 50 balya çıkar. Değer değmez. Bu kuzuya daha iyi gelir. Bunu sadece kuzuya yedir gibi yorumlar yapacak. Biz bunları kendi kafamızdan dartacağız, düşüneceğiz. Kendi işimize geleni yapacağız tabii ki. Dostlar, şimdi sizlere elveda diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra yavaş yavaş video atmaya başlayacağım. Ahırda bir tamiratımız olacak. Hem tamir videolarını paylaşırım, hem bütçesini paylaşırım. Şimdi yoncamızın ikinci biçimini yaptık. Ne kadar masraf yaptık, ne kadar yonca aldık onları anlatacağım. Bu iş değiyor mu, değmiyor mu? Parasının karşılığı mı, değil mi? Çiftçi zarar mı ediyor, etmiyor mu? Zaten kanal açtığımızda da aynı şeyi söylemiştim. Yaptığım iyisi, kötüsü her şeyi anlatacağım demiştim. Allah izin verirse şimdi bu yoncadan da kaç para kar edeceğiz, zarar mı edeceğiz onları da anlatacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler.